Şimdi lounge barın olduğu bölgeye doğru geliyoruz. Bu bar otelin en büyük barlarından birisi. Bu barın güzel tarafı dışarı sıcak olsa da içeride serinleyebiliyorsunuz. Sürekli içerisi serin ve güzel. Burada güzel dinlenme alanı düşünülmüş. Yatmak isterseniz uzanabiliyorsunuz. İçkinizi yudumlayabileceğiniz bir alan oluşturulmuş sizlere. Oldukça güzel. Şimdi sabah saatleri olduğu için çok kimse yok. Biz kahvaltı için ana restoranta doğru devam edelim. Zeus Restaurant, ana restoran. Zeus Restaurant akşam yemeği. Evet, tatları görüyorsunuz. Tatlı reyonu. Evet, burada da her öğün taze sıkılmış meyve suları var. Ananas, portakal, vişne, elma, limonata.
Akşam Afrodit Kitchen Bar'da alakart restoranda, Çin alakart restoranda rezervasyon yaptırdık. Şu anda buraya giriş yapıyoruz. Bakalım Çin alakart restoranı nasıl? Çin restoranının manzarası da çok güzel. Bu alan gündüz pastane olarak kullandırılıyor. Ben size alanı yine göstereyim. Harika bir manzara var. Didim Yat Limanı'na bakıyor. Aynı şekilde Altınkum plajını görebiliyorsunuz buradan. Evet, Çin alakart restoranda önce sushilerimiz geldi.
Meyve suyu ice tea'miz var. Portakalım.
Chinese alakart'ta ara sıcak olarak Çin böreği ve karides cipsi geldi. Oldukça lezzetli görünüyor. Bunlara tadına bakacağız. Sushiler çok lezzetli. Sushi tabağımızı bitirdik. Şimdi sırada ara sıcaklar. Ana yemeklerimiz geldi. Ana yemek olarak ekşili tavuk var içinde ananasla birlikte. Noodle'ımız var ve ayrıca soya soslu mantarlı dana etimiz var. Oldukça güzel görünüyor. Ekşili tavuk, içinde ananas parçaları ve biberler. Onun dışında noodle'ımız çok güzel. Salatamız var ve soya soslu mantarlı dana etimiz. Gerçekten harika bir menü. Çin alakartta tatlı olarak kızarmış dondurma geldi. Bu dondurmanın özelliği yeşil çayda kızartılmış bir dondurma. Gerçekten güzel görünüyor. Tadına da bir bakalım.
5 dakika.
Çok güzel. Dışı çıtır çıtır. İçinde de harika bir dondurma var. Gerçekten çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum.